Pascal.
Yes sir.
Dinleyici sorusu var.
Oku bakalım.
Efendim Meto Veto diyor ki Kadir abi ünlü Kolombiyalı haydut Pablo Escobar'ı herkesin içinde tokatladığını ve Escobar'ın bu dünyada bir tek senden çekinip abi çektiğini neden yıllarca bizden gizledin diye soruyor.
Doğru mu Kadir?
Tabi. Tabi Pascal. Evet. Ünlü Kolombiyalı Escobar'ı herkesin içinde defalarca tokatladım Pascal.
Yapma ya.
Yaptım Pascal, yap. Zaten umumiyetle çekinirdi benden. Ben bir mekana girdiğim bile o hemen çıkardı.
Allah Allah. Nasıl oldu peki?
Yıllar yıllar evveldi Pascal.
Ay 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 ay.
Pompake diyarı Kolombiya'da turist rehberliği yapıyorum.
Hı?
Hem Kolombiya'ya gezmeye gelen Major tabir ettiğimiz Amerikalı efendim hanımefendi turistleri adanın doğal güzelliklerini gezdiriyor. Hem de Pompake tabir ettiğimiz turistik uygulamayla tatillerine bambaşka bir boyut katıyorum. Yani bunu sağlıyorum yani.
Ne güzel, ne güzel.
Evet, bir gün yine ormanda yeni bir yürüyüş rotası ararken lan baktım ormanın içinde sota yerde bir un fabrikası var.
Un fabrikası mı?
Evet.
Kolombiya'da. O ne alaka ya?
Ya şimdi Kolombiya gibi 55 derece sıcak yerde peynir oluyor da un niye olmasın diye düşündüm bak.
Aa,
Ama ilginçtir, un fabrikasını eli silahlı bir sürü adam koruyor. Allah Allah, anlamadım. Çıktım ortaya, selamun aleyküm hayırlı işler abiler dedim. Hemen şakır şukur şarjörleri taktılar, mermiyi namluya sürdüler, bana doğrulttular. La bir sakin olun, ben beyaz ekmek yemiyorum aslanım, şekeri yükseltiyor. Değirmenci dayı nerede onu bir göreyim dedim. Bunlar ne diyor bu salak der gibi birbirine baktılar. Sonra biri çıktı. Birader ne istiyorsun sen dedi. Değirmenci sen misin dedi. Değirmenci mi? Ne diyorsun lan sen? Süzme diye etrafındakilere bir baktı. Şimdi tabii bana süzme deyince benim ağrıma gitti bu Pascal ya. Yani benim asfalyalarımı attırdı bu.
ne yaptın?
Ben buna Osmanlı tokadını bir koydum yukarıdan aşağı. Bu daha ilk tokatı yedi. Fırma Kadir abi dedi.
Adını nereden biliyor?
Ben de onu sordum. Sen benim adımı nereden biliyorsun ey değirmenci dedim. Abi sen Elazığlı Kadir Çöpdemir değil misin dedi.
Ya evet de sen nereden biliyorsun dedim. Abi senden önce namın geliği dedi. Biz burada hep senin şanlı adını duyarak büyüdük. Hem dedi Elazığ dediğin zaman dedi Kolombiyalı'nın saygısı çoktur dedi. Neden biliyorsunuz lan siz Elazığ dedim. Abi dedi ilk tokadından anladım dedi. Tokat atarken aynı zamanda şefkatini, sevgisini hissettiren erkekler bir tek Elazığ'dan çıkar. Bir de tokat atmak için kolunu kaldırınca koltuk altından gelen telesilmiş mis gibi orcik kokusundan anladım dedi.
Hayda.
He şaşırdım. Dedim aslanım söyle bakayım adını bağışla bana dedim. Abi Escobar dedi. Esko ne iş la dedim ormanda un dedim. Niye unu öğütüyorsun dedim. Abi bu un değil dedi. Ne la bu dedim. Abi bu pudra şekeri dedi. Allah Allah. Ne alaka ya pudra şekeri Kolombiya'da dedim. Abi biz su muhallebisi çok seviyoruz dedi Kolombiyalı olarak dedi. Üstüne serpmek için pudra şekeri çok güzel gidiyor dedi. Tabanca gibi gidiyor dedi. Etrafındakiler bunu duyunca balina gibi anıra anıra gülmeye başladılar. Baktım bunlar beni makaraya sarıyor. Bir seans daha dövdüm ben Escobar'ı. Bir seans daha. Vur abi vur diyor. Sen vurdukça şuurum açılıyor. Kendime geliyorum diyor. Baba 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 baba.
Allah Allah ya.
Ya kimi insan da böyle Pascal yani. Bir ömür boyu huzuru bulamıyor. Neden? Çünkü kimi insan ancak sopa yiyince rahatlayan insan modeli. Efendime söyleyeyim. Neyse bu tabii gerçektir. Ya Escobar da öldürülene kadar dönem dönem gelip Kadir abi beni bir beyzbol sopasıyla bir döver misin? Kadir abi kurban olayım beni bir krikoyla bir benzetir misin? Kadir abi sağlı sollu aparkat aparkütlerle beni yamultur musun? Ya ben her seferinde krikoyu beğenmem. İlla Martin krikosu olacak derim falan. Öyle öyle bir diyalogumuz oldu yani.
Allah Allah.
Tabii yani ölene kadar bayağı bir dövdüm ben bunu ama yani o pudra şekeri ticareti falan neydi anlamadım yani. Ondan vazgeçmedi çocuk. Ondan vazgeçmedi zaten o sonunu getirdi yani.